Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Muhammed Olam. Kendisi avukat. Hoş geldiniz Muhammed Bey.
Hoş bulduk Selen Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki de. Muhammed Olam, 1998 Elazığ doğumluyum. İlk ve orta öğretimimi Elazığ'da tamamladım. Daha sonrasında İnönü Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde şu anki mesleğimin temellerini attığım bölümü okudum. Akabinde Elazığ Barosu'nda resmi stajımı başlattım. Stajdan sonra da şu an halen Elazığ Barosu'na kayıtlı avukatlık görevini ifa ediyorum. Bunun dışında üç kardeşli bir ailenin çocuğuyum. Kendi işimi alan, kendi gelişime açık, sürekli kendisini geliştirmek isteyen, arayan, bunun için çabalayan hırslı bir yapıya sahibim.
Çok güzel Muhammed Bey. Biz de tebrik ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz. Ama bu mesleği nasıl tercih ettiniz? Nasıl başladınız?
Bu mesleği tercih etmemdeki sebep aslında bakarsanız hırslı yapıda biri olduğumu belirtmiştim.
Hı hı.
Bu hırslı yapı haksızlığa karşı da aslında içimde beni bir şeylere iten sebep oluyor.
Hı hı.
Bu durum mesleğime yani karakterime aslında bir meslek olsaydı karakterim kesinlikle avukatlık mesleği olurdu.
Hı hı.
Bu bilinçle zaten İnönü Üniversitesi'nde hukuk fakültesine okudum.
Hı hı.
Adliyeye giderken, adliyeden çıkarken duruşmaya girdiğim esnada veyahut onun dışında müvekkillerle olan ilişkilerimde de hep bu karakterimi aslında ben insanlara yansıtıyorum.
Hı hı.
Sadece mesleğimi yansıtmıyorum. Vicdanıma dokunan, vicdanen rahat ettiğim dosyaları alırken aldığım keyfi bu dünyada çok nadir şeylerden alıyorum. Bu da bana haz veriyor açıkçası.
Hı hı.
Dediğim gibi aslında ben ünvan olarak avukatlığı, hani o ünvanı taşıyorum sırtımda ancak yansıttığım kişilik tamamen Muhammed Olam kişiliği.
Hı hı. Hı hı.
Şanslıyım. Neden şanslıyım? Böyle bir meslek grubu var ve ben karakterimi bu meslek grubuna empoze ederek şu ana kadar iyisiyle kötüsüyle illaki olumsuzluklar da yaşamışızdır, olumlu şeyler de yaşamışızdır.
Hı hı. Hı hı.
Hayat her şeyi bu olumsuzluklardan edineceğimiz tecrübeler, alacağımız hazlar, bunlar hayatın zaten olağan akışı içerisinde.
Hı hı.
Ben dediğim gibi karakterimi, mesleğimi yansıtabildiğim için şanslı olan kişilerdeyim.
Hı hı.
Bu durumda Mesleğimi çok güzel ifa etmeme sebep oluyor.
Çok güzel. Biz de sizi tebrik ediyoruz. Aslında <clears throat> her meslek grubu için geçerli değil mi Muhammed Bey?
Teşekkür ederim.
Severek yapmak, içten gelerek yapmak, kendinizi keşfedip hangi alanda daha verimli ve daha faydalı olabileceğinizi bilerek, görerek o mesleği tercih etmek ve devam etmek. Önemli olan da bu aslında.
Tabii ki de.
Her sektör için geçerli ama avukatlık, biz biraz böyle program öncesinde sohbet etme fırsatı da bulduk. Avukatlık bence çok kutsal da bir meslek grubu. Çünkü insanların hayatlarına dokunuyorsunuz, onların hayatlarını şekillendiriyorsunuz. Eğrisiyle, doğrusuyla onların haklarını savunarak, onlara yol göstererek çok güzel bir meslek icra ediyorsunuz. Bu noktada da tabii ki severek yapmak, bilinçli şekilde, isteyerek yapmak çok çok daha önemli. Ben tebrik ediyorum sizi ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki verdiğiniz hizmetlerden ve çalışmalarınızın detaylarından da bahsedecek olursak neler anlatırsınız?
Öncelikle şöyle söyleyeyim. Üniversite eğitimim sırasında 3. sınıfta aslında adliye ile ilişkiye başladım.
Hı hı.
Avukatların görevini ifa ettiği en temel yerlerden birisi.
Hı hı.
Elazığ Adliyesi'nde 3. sınıftan itibaren resmi olmayan bir staj yoluyla gidip gelmeye başladım.
Hı.
İşin teorik kısmından ziyade pratik kısmındaydım.
Hı hı.
Adliye içerisindeki dilekçelerin getirilip götürülmesi biraz daha usta çırak ilişkisini andıracak nitelikte çalışmaların içerisinde bulundum.
Hı hı. Hı hı.
Akabinde mezun olduktan sonraki 2021 yılında mezun olmuştum. Resmi stajımı başlattım. Resmi stajımı da aktif bir şekilde yaptım.
Hı hı.
Meslek büyüklerimizin de destekleriyle staj dönemimde geçirmiş olduğum aktif bir şekilde o süreçte, o yoğun temponun içerisinde kimi zaman yorgun olarak, kimi zaman dinamik bir şekilde, kimi zaman hevesle bu sürecin içerisinden çıktım.
Hı hı.
Akabinde ruhsatımı aldıktan sonra bir müddet daha meslek büyüklerimin destekleri sayesinde görevimi ifade edebilme şansına erdim.
Hı hı.
Daha sonrasında ise kendi işlerimi alarak artık kendi dosyalarıma bakarak bu şekilde bugüne kadar gelebildik.
Çok güzel.
Umarım bundan sonra da aynı şekil hepimiz için iyi neticelerin olduğu şekilde bir süreç geçireceğiz.
Çok güzel. Peki mesleki gelişiminize yönelik herhangi bir çalışmanız oldu mu bu süreçte?
Kendimi geliştirmeye yönelik pek çok etkinliğin içerisine girmeye çalıştım. Bunlardan birisi 2023 depremi, Maraş depremi.
Hı hı. Hı hı.
Maalesef bu depremin etkisiyle birçok ilde yıkımlar, enkazlar meydana geldi. Birçok insan göç etmek zorunda kaldı ki bu Felaketten biz de tabiri yerindeyse nasibimizi aldık.
Hı hı.
Bu süreçte Elazığ Barosu'na bağlı Çocuk Hakları Komisyonu'nda görev alıyordum ben.
Maalesef. Hı hı.
Depremzede çocukların, Elazığ'a gelen depremzede çocukların o süreci, o olumsuz süreci zihinlerinden atmalarına yönelik sağ olsun baromuz nezdinde birçok çalışmalar yapıldı.
Hı hı.
Ben de bu çalışmaların içerisinde yer aldım. Bu süreçte valilik kanadıyla çocuklar için neler yapılabilir?
Hı hı.
Elazığ Barosu'nun Çocuk Hakları Komisyonu'nu temsilen bu tarz çalışmaların içerisinde de yer aldım.
Hı hı.
Kendi kişisel gelişimime yönelik ise avukatlık mesleğinde takdir edersiniz ki okumayla bir içli dışlı durumunuz var.
Hı hı.
Sürekli okumak zorundasınız, sürekli araştırmak zorundasınız. Bunun bana katkı sağlayabilmesi için, daha etkin bir performans sergileyebilmek için hızlı okuma kursları aldım. Onun yanında dil eğitiminin olabildiğince insanda, sadece bizim meslek grubunda değil,
Hı hı. Hı hı.
bir dil bir insan, iki dil iki insan şeklinde diyerek dil eğitiminin pek çok insan için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebeple de dil eğitimime yönelik de pek çok çalışmaların içerisindeyim. Eğitim sürecimi C1 seviyesine, dil seviyemi C1 seviyesine çıkarmak için çalışıyorum.
Hı hı.
Bunların hepsi Selin Hanım, bunların hepsi bir gün karşılık olarak insana geri geliyor. Ben bunlara bizzat şahit de oldum.
Hı hı.
O yüzden hani yarın başka konularda da kendimi geliştirmeye yönelik adımlar atabilirim.
Hı hı.
Geçmişte yaptıklarımın meyvesini alacağım. Gelecekte yapacaklarımın da meyvesini alacağıma inanıyorum.
Hı hı.
Çünkü bu zamana kadar hep o şekilde geldi.
Evet. Aslında geçmişimiz geleceğimizi şekillendiriyor biraz. Daha doğrusu geçmişimiz derken orada yaptığımız çalışmalar. Hani deriz ya hep de ne ekersek onu biçeriz. Kendi kişisel gelişimimiz için de, akademik gelişimimiz için de aslında böyle.
Aynen öyle.
Ne kadar kendimizi geliştirme çalışmaları içerisinde olursak sonrasında da o kadar daha verimli, daha başarılı şekilde ilerliyoruz. Hem mesleki hayatımızda hem özel yaşantımızda aynı şekilde. Çok haklısınız. Ben sizi tebrik ediyorum bu bakış açınızdan dolayı.
Çok teşekkür ederim.
Meslek grubu olarak da aslında olması gereken, yapılması gereken durum bu. Tebrikler ve başarılar. Umarım her şey gönlünüzce olur bundan sonrası için de. Peki şimdi siz bu yolda evet bu şekilde ilerliyorsunuz. Bakış açınız çok güzel dedik sektörde ve meslek grubunda evet bu şekilde olunmalı ama hangi özelliklere de sahip olmalılar ki avukat olsunlar?
Öncelikle avukatlık mesleğinde kendi özelimde cevap vereceğim.
Hı hı.
Ben aldığım dosyayı sahiplenen bir yapıdayım.
Hı hı.
Müvekkilin yerine geçiyorum. Kendimi onun yerine koyuyorum. Nasıl bu dosyanın içerisinden çıkabilirim?
Hı hı.
Ne yaparsak lehimize olaylar gelişebilir. Hangi delilleri istemeliyim? Bazen öyle oluyor ki geceleri düşünmekten uykuda uyuyamıyoruz.
Hı.
Bu süreçte bazı dosyalarım özelinde olumsuz dönüşler de alıyorum. Nasıl olumsuz dönüşler?
Hı.
Ya bu dosya yapılabilir mi? Bu dosyaya girdin ama çok sıkıntılı bir dosya.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Veyahut takdir edersin ki savcılık hakimlik mesleği de bizim meslek grubuna yakın bir meslek.
Hı hı.
Hani hakimlik savcılık düşünsen kendi devlete atarsın. Devlete girdikten sonra zaten senin için daha kolay olur. Her şey düzen içerisine girmiş olur.
Hı hı.
Ben bunlara katılmıyorum. Hep bunlarla mücadele ediyorum.
Hı hı.
Buradan vereceğim mesaj çevrenizde size karşı, mesleğinize karşı olumsuz dönüşler illaki olacaktır.
Hı hı.
Özellikle genç yaşınızda bunlar kat ve kat daha fazla olacaktır ki aileler avukatlık mesleğine de benim bulunduğum il nezdinde biraz daha soğuk bakıyorlar hakimlik savcılık mesleğine nazaran.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Burada tabii ki de bir karşılaştırma yapmak istemiyorum. O ailenin kendi bakış açısıyladır ki bu benim babamda da mevcut olan bir şeydi.
Tabii ki. Hı.
Şöyle o olumsuzluklara sabır gösterecek, her türlü zorlu mücadeleyle başa çıkabilecek yapıda dirayetli olmaları bu mesleği yapabilmeleri için en büyük etkenlerden biridir.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında sabır ve analitik zekayı kullanarak strateji geliştirme. Bir dosyanın 3-5 adım sonrasını görebilme yeteneği.
Çok doğru. Hı hı.
Bunlar geniş bir bakış açısı, geniş bir perspektiften bakmak,
Hı hı.
akabinde müvekkil ilişkilerini iyi yönetebilmek, kendini iyi açıklayabilmek, dosyanın bütün aşamalarıyla ki bunu müvekkile yansıtacaksınız. Dosyada olumsuz sonuçları da, olumlu sonuçları da bunları anlatırken de kendinizi olabildiğince iyi ifade etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Etkili bir iletişim olmalı, sabır olmalı. Dediğim gibi geniş bir bakış açısıyla dosyada yargılama aşamasında 3-5 duruşma sonrasında 3-5 adımdan sonra neler yaşanabilir, hangi türlü zorlukla karşılaşabilirim veya bu zorluklar karşısında neler yapabilirim. Analitik zekayı kullanarak sürekli bir strateji geliştirme içerisinde olmalılar.
Hı hı. Aslında öngörülü olmak ve çözüm odaklı olmak, değil mi? Yani neticesinde aslında bu meslekte başarıyı yakalayabilmek için bu şekilde davranmak lazım ki belki de aldığınız eğitimlerden bu kendiliğinden gelmiş oluyor.
Aynen öyle.
Tabii ki sonrasında geliştirilebiliyor da ama baştan dediğiniz gibi bu yapıda olurlarsa daha kolay adapte olup verimlilik artışı daha da yüksek olmuş olacak.
Tabii ki de.
Çok keyifli bir sohbeti. Çok teşekkür ediyoruz Muhammed Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ama ekstra değinmek istediğiniz de bir konu var mı avukatlık mesleğiyle ilgili bu son zamanlarda gündemde olan konulardan?
Şöyle, mesleğe ilk başladığımda 2020 Elazığ depremi neticesinde maalesef yaşadığımız deprem afeti sebebiyle pek çok hukuki meseleler vuku buldu.
Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında mesleğe girer girmez ister istemez ilgi alanımızın oraya kaymasına sebep oldu.
Hı hı.
O süreçte daha çok DASK poliçeleri kapsamında yapılan sigorta ettiren ve sigortalı arasında meydana gelen DASK poliçelerin eksik ödenmesine kaynaklı tazminat davaları çokça gündemdeydi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında DASK poliçesi kapsamında olmayan yapıların şöyle söyleyeyim, devlet tarafından hukuk devleti ilkesi gereği bu tarz yapılarda da devletin bir sorumluluğu oluyor ve bu sorumluluk kapsamında mağdur depremzedelere maddi ve manevi tazminat ödemeleri yapılıyordu idari yargıda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bir de depreme birebir yaşayan kişiler olduğumuz için
Hı hı.
bu deprem hukuku alanında etkin bir performans gösterdik.
Hı hı.
Akabinde malumunuz şu an ekonomide yaşanan enflasyon, yüksek enflasyon oranları kiracı ve kiraya veren arasında da birçok hukuki sorunun açılmasına yol açtı ki Elazığ depreminde de zaten yıkılan yapılarda çıkan depremzedeler konut bulmakta çok zorlanıyordu ve kira ücretleri de maalesef o dönemde inanılmaz bir artış göstermişti.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu sebeple de kiracı ve kiraya veren arasındaki hukuki meselelerin de çözümüne yönelik birçok davada yer aldık.
Hı hı.
Hali hazırda hatta şu an aldığım davalar arasında da halen depremle ilgili ve kira uyuşmazlıklarına ilgili dosyalar da pek çok sayıda mevcut zaten.
Hı hı. Hı hı.
İster istemez yaşadığınız coğrafya şey yapıyor, etkiliyor hangi dosyalara bakacağınızı etkiliyor.
Evet. Maalesef. Hı hı.
Onun dışında bir konuya daha değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi meslekte yeni bir avukatım ben.
Hı hı.
Henüz 26 yaşındayım. Bir düzen kurmaya çalışırken özellikle az önce bahsettiğim yüksek enflasyon oranlarının genç bir avukata sunduğu olumsuzlukları illaki siz de takdir edersiniz.
Hı hı.
Bu zorluklar içerisinde bir yerlere gelmeye çalıştık.
Geçenlerde ben genç avukatların sesi olmak istiyorum. Biraz da bu programınız aracılığıyla.
Hı hı.
Şöyle, stajyer bir avukat arkadaşımıza bir saldırıda bulunuldu.
Hı hı.
Ki stajyer avukat kavramı hukuk aleminde biraz daha karşılığı olmayan, hem varsın hem yoksun aslında.
Hı hı.
O şekilde bir durumun içerisindesin.
Hı hı.
Haciz işlemi sırasında stajyer avukat arkadaşımıza yapılan bu saldırıyı öncelikle kınıyorum.
Hı hı.
Bunun dışında avukatlar kamu hizmetini verirlerken kamu görevlisi yerine geçerler.
Hı hı.
Ancak bu sadece kanunda bir tabir olarak geçiyor.
Hı hı.
Genç avukatların biraz daha desteklenmesi, özellikle stajyerlerin sadece sağlık güvencelerinin olması, onun dışında stajyer avukatlara yönelik bir ücretin ödenmemesi, bununla ilgili bir düzenleme olmaması, devlet tarafından bu şekilde bir düzenleme yapılmaması genç avukat olarak beni rahatsız eden konulardan biri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Niye hayatını düzene koyarken bir karşılık istiyorsun, bir destek istiyorsun ve buna ihtiyaç da duyuyorsun.
Hı hı.
Umarım bundan sonra genç avukatların gelişimine yönelik, stajyer avukatların korunmasına yönelik ve onların da gelişimine yönelik, ekonomik anlamda desteklenmesine yönelik ilgili çalışmalar yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben böyle bir çalışmanın yapılmasını gerçekten çok istiyorum ki oralardan geldim zaten.
Hı hı.
Hani o zorlukları yaşadıktan sonra ya neden hani avukatlık mesleği dediğiniz gibi kutsal bir meslek.
Hı hı.
Bu mesleğin yüceltilmesi lazım.
Tabii.
Ancak henüz çekirdekten bu şekilde yetiştirilmesi mesleğin onuruyla bağdaşmayan bir durum şahsımca.
Çok da doğru değil. Çok haklısınız. Aslında gösterilen muamele, siz haklı veya haksız gözetmeden kesinlikle şimdi o çok çetrefilli olacak çünkü. Biz haklı veya haksız konusuna girmeden yapılan muamelenin yanlış olduğundan bahsediyoruz aslında burada. Kim olursa olsun bu şekilde bir kaba kuvvet veya olmasını istemediğimiz, duymak, görmek istemediğimiz fiziksel davranışların veya sözlü karşılıklı o atışma durumunun da olması hiç hoş değil. Sizler kişilerin haklarını savunmak için aslında bu mesleği icra ediyorsunuz. Çok da haklısınız. Yerine göre tabii ki sizin meslek durumunuza göre haklı ve haksız durumları da ortaya koymak zorundasınız ki daha şeffaf bir hizmet verebilmek için. Burada da karşı tarafın tabii ki sizi daha anlayışlı, sizlerin de onlara tabii ki o şekilde aynı ama onların biraz daha anlayışlı olması gerekiyor. Çünkü zaten sinirliler, fevriler, yardım bekliyorlar. Bir çıkmazın içinde oldukları için sizden destek almak istiyorlar. Karşılıklı hoşgörü ve anlayış her zaman doğru yolu gösterecektir. Sizin de istediğiniz ve talep ettiğiniz bu aslında ki çok da doğru ve olması gereken bir şey.
Umarım herkes de bu şekilde yaklaşacaktır bundan sonrası için. Her şey daha güzel olur. Çok keyifli bir sohbetti Muhammed Bey. İyi ki geldiniz. Sizi tanıdığımızda çok mutlu olduk. Çok güzel, çok değerli bilgiler aldık sizden. Bundan sonrası için de umarım her şey gönlünüzce olur. Programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Şöyle, aslında seyircilerden ziyade ben bu mesleği yapacak olan genç adaylara bir çağrıda bulunmak istiyorum. Hayatlarının bu güzel zamanlarında hukuk mesleğini tercih etmek isteyen, avukatlık mesleğini tercih etmek isteyen genç avukatlara dirayetli olmalarını, sabır göstermelerini, her zaman hakkın yanında olmalarını, kendilerini sürekli geliştirmelerini, Mustafa Kemal Atatürk'ün miras bıraktığı akıl, bilim ve feni idrak etmelerini, bu yönde çalışmalar yapmalarını, hep bir sınırda değil, daha üstü hedefleyerek, sürekli olarak çalışarak bir yerlere gelmeyi tavsiye ediyorum. Bunun dışında şu bilinçte olsunlar her zaman, her zaman şu bilinçte olsunlar. Neticeye odaklanmasınlar. Ya iyi mi olur, kötü mü olur, ben başarılı olabilir miyim, ben başarısız mı olacağım? Hiçbir zaman buna endeksli yaşamasınlar. Sadece verecekleri emeği dert etsinler. Öyle söyleyeyim. Ben bu işin başarıya ulaşması için yeterli emeği verdim mi? Ben terimi döktüm mü? Bu minvalde olaylara yaklaşarak durumu halletmelerini tavsiye ederim. Ki zaten bu yaklaşımla olaylara yaklaşırlarsa her zaman başarı gelecektir. Er veya geç gelecektir, mutlaka gelecektir.
Çok doğru, çok haklısınız. Çok teşekkür ediyoruz Muhammed Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim Selin Hanım. Ağırladığınız için, nazik davetiniz için. Buradan özellikle birine selam yollayabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi ailem benim çok değerli, çok değer veririm. Beni her zaman desteklediler. Bugünlere gelmemde şüphesiz onların payı da çok yüksek. Babama, babam Osman Olam'a, kız kardeşim Kader Olam'a ve abisinin paşası olan küçük kardeşim Yusuf Sefa Olam'a buradan sevgilerimi gönderiyorum. Hepsini çok seviyorum. Ayrıca beni destekleyen arkadaşlarım Avukat Fatih İlhan'a, Avukat Esma Suretti'ye de sevgilerimi yolluyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki yanımdalar. Umarım bu dostluk, bu aile bağı ömür boyu sürer.
Biz de teşekkür ediyoruz katılımınız için tekrar. Bizden de selam olsun, selam yolladığınız kişilere. Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Muhammed Olam bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.